Adımı orada gördüğümde bayılmak üzereydim. Çok heyecanlandım, çok sevindim.
İnşaatta çalışıyordum. Arkadaşlar haber verdi. Sevinçten işi yarım bırakıp koşarak eve geldim.
Gerçek kişi biz miyiz? Ya acaba ne zaman olur, teslimi olur mu, olmaz mı? Tabii böyle bir kendimizce bir şeylerimiz oldu, endişelerimiz oldu. Binaların inşaatı başladığında ha, tamam artık bu yapılıyor. Biz bunların bir tanesinde biz olacağız artık. Bu, burada biz de olacağız dedik.
Halen bile inanamıyorum yani. Ben ev sahibi olduğuma inanamıyorum.
Acaba o var mıdır diye aklımızdan geçerken her şey yerli yerinde konumlandırılmış bir şekilde yapılmış.
Yani görür görmez inanın ki sevinçten gözlerimden yaş aktı.
TOKİ'nin devamını istiyoruz yani. Bütün köylerde de olsun istiyoruz. Köy evleri de olsun istiyoruz. Yani çok memnunuz.
Sarı kaydırağı beğendim. Biz buraya taşınalım, her akşam geleceğim, oyun oynayacağım.
Bulunduğumuz, yaşadığımız yere göre lüks olarak yapılmış bir konutlar. Bu bizi çok sevindiriyor, çok mutlu ediyor.
Deprem dediğimizde akla ilk gelen TOKİ oluyor sağlamlık konusunda. O yüzden ben TOKİ'ye daha çok güveniyorum.